Arkamızdalar.
Selam.
Karavanımızdayız. Şöyle çevirsene. Karavanımızı açtık bugün.
Ay. Evet.
Böyle.
Nereye gidiyoruz?
Cümbür cemaat pikniği.
Sahile.
<clears throat> Gönül isterdik sahile gitmek ama e, iki tane ağaç olan bir piknik alanına gidiyoruz.
Çıktım ya.
Cümbür cemaat gidiyoruz.
Bizi de çek.
Annemleri de çekecekmişim.
Çocuklar fotoğrafını.
Güzel gözüküyor mu ya?
Evet anneciğim, nereye gidiyoruz anne?
Piknik yapmaya gidiyoruz.
Evet, bayram, Kurban Bayramı'nın kaçıncı günündeyiz?
Cümbür cemaat. Son günü. Yarın iş günü. Bugün son günü.
Acıktın mı?
Hı hı. Sabah sekizde yersen.
<laughs>
Heh, gel.
Getirsin de veren.
Hayır diyor. Mangal almaya.
Mangal alacaksınız hadi.
Bakkala gideceksiniz, bakkala, bakkala.
Gel gel buraya.
Dur bakkala, bakkala gideceksin, git hadi. Dur sen git deyince gidiyor.
Ha, ne alacaksın? Balon mu alacaksınız? Aa.
Desene.
Hadi gidin bakkala.
Tut elini. Heh.
Bize de mama alın.
Ya.
Bardak var burada.
Var işte.
Ama su içmeye falan.
Su içmeye yok.
Bim'den al.
Benim vardı, unuttum ben dolapta vardı ondan daha.
Nereye diyor? Pikniğe mi diyor? He dedi. Ay ne iyisiniz. Kim o? Kasadaki kız.
Şimdi
Dört köyün altı gibi oturuyorum. Tam köşeye de geçtim. Hiçbir şey elimi sürmem.
Buse.
Sinek o sinek.
Soğanları da kenarda koyalım.
Bas Ay koca köpek yatıyor. Buse gel bak.
hani?
Gel kızım köpeği göstereyim. Bak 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 gördün mü?
Bu da
Teyzemin kuzusu.
aa, masanın altında yatıyor.
Teyzemin kuzusunu da çek.
Böyle şeyin altında yatıyor, bunun altında.
Teyzemin kuzusu bu. Şu da teyzemin kuzusunun kuzusu.
<laughs>
Gel. Patlıcan getirsin.
O da anlayamadı. Önce bir baktı sonra.
<laughs>
Ay.
Bir gün patlıcan ver.
Öyle yaptıkça yanar yani.
Gitme yanına Buse.
Patlıcanları buraya mı koyalım?
Yüzümü öyle çek, oraları ben hızlandırırım görüntü şöyle yavaş yavaş.
Biraz daha uç olur da bari.
Ne diyor kız?
Nereye çekeyim?
Yaklaşalım bir şey yapalım.
Bence.
Seslenmeyelim, kalkmasın. Isırmasın bizi. Ha, o dişi herhalde. Hiç ısırmaz. Bak. Ay. Küçük küçük küçük. Gitme yanına git. Aman kork korkmuyor musun sen?
<laughs> Aha, ayağını hareket ettirdi.
Sinek konuyor ona yazık. Sinek onu uyutmuyor. <laughs> Hadi yeter, gidelim gel. Yatsın. Bak bu da burada nasıl bakıyor bize. Bak bak bize nasıl bakıyor. Sen bize mi bakıyorsun?
Gördün mü Buse?
Aman kafasını kaldırdı. Ay.
Ay rahatsız oldu bizden. Hadi gidelim.
Evet, kaçacak şimdi. Hadi gidelim, kaçmasın.
Uykusunu böldük.
Evet.
Evet.
Afiyet olsun Sevil Hanım.
Bak.
Evet diyor.
Bağladı eline.
Doydunuz mu? <laughs>
Nerede?
Hakkı var.
Nilgün Hanım?
Seninki, seninki de var.
Daha olmam.
Doydunuz mu? Ne çabuk. Recep Bey, doydunuz mu?
Daha bir şey yemedim ki.
<laughs> Nilüfer Hanım?
Daha ne yedim? E bunları atacaksınız mı?
Nilüfer Hanım, doydunuz mu?
Efendim? Hayır.
Bunlar bir daha pişecek sonra.
Ne yediniz?
Her şey yedim.
Gelen hemen bitiyor. Oo, salataya abantınız bakıyorum da.
Suyuna banıyorsun ya.
Burcu ne yedi?
Afiyet olsun. Burcu Hanım, doydunuz mu? Ne kadar çabuk.
Herkese birer şiş var daha.
Buse Hanım, doydunuz.
Hmm.
Suyunu alıp yiyeceğim ben baba. Böyle uğraşma.
Millet çiğ çiğ yiyor, Elif çatal lan şeyle.
Böyle. Şöyle.
Ya ye.
Resimlerde ya <laughs> kibar olacak.
Hmm. Öğlen yiyeceğim ki daha milletin ilgisini çeksin.
Azıcık da salata.
Şunlar bir daha pişsin en son da.
Millet salatayı.
Tamam yeter, ne çok tuz döktünüz.
Susuz oluyor çünkü.
Pişmiş mi sence? Aynen tuzsuz yani salata ne kadar dökersen dök tuzsuz.
Kaşıktan çatala, çataldan bavula.
Onlar böyle kalın kalın keserseniz pişmez tabii ya.
Bir tane daha et yiyeceğim.
Hmm.
Bak bak.
Bilememiş yiyecekleri.
E onları buzluktan çıkardım önce getirdim.
Ay kesilmiyor.
Terbiyeledin, yağladın ya.
Kızım önüne alıp yesene.
YouTube camiasına rezil mi olsun?
Yine camiasına.
YouTube.
Ay ben bu yağları nasıl yerdim yapışkan.
Babanla senkronize yiyorsunuz şu anda.
En son şöyle ateş güzel olunca şişleri koysun bari.
Hmm.
Yemek yemek çok güzel bir şey.
Al. Al. Nilüfer al.
Ee başka ne yiyeceğiz?
Şiş.
Şişeceğiz.
Ne kaldı geriye?
Bütün hayvanı yediniz şu an.
Şunlar tekrar pişsin.
Evet, onlar en son bir daha pişsin. En son suyu
Evet, kuzu da gözümün önünde hala aslında ama kuzudan eser kalmadı.
<laughs> Yedik hayvancağız.
Ne kadar caniyiz.
Canavar gibi insanlar.
Meyi kestiler yediler diyor bu işte.
<laughs>
Görmüş mü kesilirken?
Bilmiyorum ki. Göstermezler ona kesinler. Gösterirler mi?
Ama ekmek yemiyorum. Öyle düşünün yani.
Ay bir sürü bebek gelmiş buraya.
Aslında bu pişer de şey ama et zaten
Doydum ya ben. Şöyle bir bir tane de şiş yerim yani.
Koy üstüne.
dolaba.
Alıştırılmış içeriz.
Tamam canım. Bitiririz. Koy bari Nilgün. Aç şunu.
Biraz suyu acele et biraz.
Çayımız demlenirken biz yemek yemeye devam ediyoruz.
Aç şu bardakları.
Ne yaptın?
Buse?
Hadi azıcık da ben içeyim
Bana da koy.
Dondurman bitti mi?
bari. Bursa'ya bak.
Ben birazcık alabilir miyim?
Fantayı da bitiririz.
Yeter yeter.
Almayayım mı?
Hayır.
O zaman annen bana bir tane alsın dondurma.
Paramız yok.
Paramız yok dedi.
Yok diyor.
Nilüfer senin bardağın var mı?
Bir bak Elif ne yapıyor
Ama
Bak şimdi Elif ne
bak.
kapalı, başında
Bak Elif
yapıyor bak.
kimse yok.
ne yapıyor bak neyle kesiyor bak.
Nasıl yiyecek bak.
Aa.
Bak Buse bak.
Elif, Mehmet Şef taklidi yap bize.
Mehmet Şef gibi yiyeceğim bak.
Evet şimdi tadına bakıyorum diyor Mehmet Şef gibi de.
Bakıyor ya karşıdaki yarışmacının gözüne de.
Bir karşıdaki gözüne.
<laughs> Bir de bakarak çiğniyor.
Ha, kapısı açık, ayakların yanar.
Ha.
Ha, fena.
Çatalı atıyor bir de.
Fena değil.
Oldu mu
Bakarız.
Salıncağı belki nasıl sıcak oradan ha?
zannediyorsun? Sen bunu oldu mu zannediyorsun?
Ben küllağını yesin. Yiyeceğim külahı.
Şimdi meyleyi pişecek diyor ya.
Dondurmayı alayım mı üstüne?
Atarım seni dışarı diyor.
Bir de Buse'ye gösterelim nasıl yediğimi. Buse bak.
Aa bak.
Buse.
Buse bak sen de böyle yiyeceksin.
Bak ne yapıyor.
Bak nasıl yiyor bak.
Buse bak böyle yiyeceksin. Bak.
Oo. <laughs> Yiyecekler bizi yiyecekler.
Ne kimin ya?
Ne yapıyorsun baba?
Kirbit bizim.
Al.
Leyluş verdiydi.
Akrobatik hareketler.
Leyluş.
Koy çantamıza.
Sen niye gelmiyorsun? <laughs> Çek çek. Zoom.
Elif bunu çantanıza koyun alın kirbiti.
Zoom yap zoom.
Benim burada telefonum vardı. Nerede?
Zoom.
Yine ben sana dondurma alırım.
Arkadaşlarımı buldum.
Hadi al.
Merhaba arkadaşım Buse. Küstün mü? Merhaba arkadaşım Zümra.
Merhaba.
Nasılsın? Merhaba arkadaşım Zehra. Ne çekiyorsun? <laughs> Ne oynayacağız şimdi?
Arabacılık.
Aa, arabacılık oynayacağız.
Ben de bir şöyle bacak bakın şöyle şöyle.
Hmm.
Ben ben böyle mavi siyah bir araba aldım.
Hmm.
Ay Buse.
Bak ben bunu yuvarlayacağım.
Hadi yuvarla. Evet. Neredeyiz Zümra?
Piknik yerindeyiz.
Piknik yerindeyiz. Oyun mu oynayacağız?
Evet.
Evet.
Elimizde arabalar, toplar ve bebekler var.
Evet. Önce bir sen kendini tanıt bakayım.
Ben Zümra.
Kaç yaşındasın?
Beş.
Beş yaşındasın. Soyadın ne?
Elif bir de Zümra'ya ekmek yerken çek. Et koyduk içine.
Evet, bir de Zümra ekmek yiyecek şimdi.
Hadi babaannem al. Buse yedi.
Allah.
Sen de ye, dondurma alacağım.
Baban koydu bak, baban koydu kızım yesin dedi.
Ye de dondurma alacağım sana. Bunu bitir.
Hı, ben tek tek et yiyeceğim.
Heh. Tek et yiyeceğim tamam. Recep şiş yap.
O zaman tekrar görüşmek üzere diyelim. Şimdi kapatalım videoyu, tamam mı? El sallayalım.
Nasıl olacakmış?
Bu nasıl oldu? Güzel oldu mu?
Hı hı. Güzel oldu.
Hangisi daha güzel oldu şey Buse? Bu mu daha güzel oldu? Yoksa bu mu daha güzel oldu?
Bu.
O mu oldu?
Evet.
Çünkü bu senin vermek <laughs> istedim.
Gözlüğüm de var.
Ters takayım mı?
Gözlüğüm.
Gözlüğünü de vereyim. Ama bu gözlük bana yakışmıştı.
O da yakışmadı. O da benim.
Ha, bu da mı senin? O zaman sen tak. Bakayım sana yakışacak mı? Ama ters taktım.
Hı.
Heh, öyle.
Bebek de bizimle çekiyor.
Hayır, şöyle. Tamam al.
Evet, onu da çekelim dur.
Ay, ay. Pek sinirli bu kız. Ben Zümra'nın şapkasını beğendim. Değil mi Zümra? Bakayım. Ay bu bana çok yakıştı. Gözlüğümde benim gözlüğüm var. Ben kendi gözlüğümü takacağım. Nasıl oldum Zümra?
Aldı.
Güzel oldu mu? Bir de sen tak.
Hı hı, aldı. Buse küstün mü?
Bakalım.
Buse niye niye küstün?
Kime daha çok yakıştı?
Bir de onunla ilgilenmediğin için.
Buna ne oldu? Herhalde. Ama ben onunla da ilgileniyorum. Gözlüğünü tak dedim. Takmadı. Takacak mı? Annesi Buse küstü.
Niye?
Oturuşuna bak.
Kız niye küstü? Ne yaptınız kıza küstürdünüz?
Gözlüğünü ters takıyorsun dedim.
Ben ben küstürmedim.
Ben küstürdüm.
Elif senin şimdi kulağını çekeceğim.
Gözlüğünü böyle takıyordu. Ben de böyle düzelttim. Küstü.
Ama doğru söylemiş.
Ellemeyeceğim. O kendi yapabilir.
Ama pardon.
Sendromda. Aa bak içine gitmek istiyorsunuz mu?
<laughs>
Elif.
Buse Buse köpek gelmiş önümüze. Hangisini alayım mı?
Ne yapıyorsun cici kuş?
Şimdi
Şunu al şunu. Şu leoparlıyı al.
şimdi bu camları
Ay ya da şunu al. Şunu tam bak kafasından tutarsın. Şunu.
on dört saniyem var. Şu bird.
Hmm, bird. Hadi.
dokuz, sekiz, altı.
Kızım hadi. Hadi. Tam o kafasını alabilirdin aslında ama. Biraz beceremedin gibi sanki. Reklam yapıyoruz şu anda. Annemler ne aldı?
Dur ben fotoğraf çekseydim öyle yap.
Çek. Ne alıyorsunuz?
Bana da öyle ver.
Güzel mi anne?
Hadi gel öyle fotoğraf çekelim. Şu tarafa getir. Şöyle yap. Böyle daha güzel.
Burada da benden kapı var. Bende bozuk beş lira var.
Tabii beş, beş, on, yirmi.
Çektin mi?
D N A bulundu diyor.
Akşamlar kızacağım. Evimizde buluşuruz.
Tamam. Getir onu bilmiyorum ya.
Videoyu kapatıyor muyuz?
Kapatıyoruz.
Ben de bir şey söyleyeyim.
Nasıl bir gündü?
Ee, herkesin duygularını alabilirsin. Nur'un da duygularını al.
Güzel bir gün müydü?
Güzel bir gündü bence. Değişiklik oldu.
Köpeğe bak Recep'in. Recep sen de köpek gelmiş.
Baba sen insanları doyurmaktan, insanları doyurmaktan kendin doydun mu?
Bak.
Bu sırada doydum.
Sana diyor.
Tamam.
Yeterince doydum.
Atilla enişte sen nasıl bir şey seveceksin?
<laughs> Enişte sen sonradan geldin ama doymuşsundur inşallah. Enişte vallahi gözlerin ne güzel çıkıyor ha.
Sonra kalan sonradan kalan dolan kalır. Biz de iki tane kıyanık et yedik.
E gelmeye geleydin.
Soğan, soğan, soğan salataya talim ettik.
Allah kabul etsin de.
Neyse.
Yok dedi. Çağırdık yok dedi.
Neyse gene sonuna denk gel.
Çok güzel bir gündü. Başta gelmek istemedim ama sonra geldim.
Evet biraz uyuzluk yaptın ama.
Evet. Evde oturacağıma burada oturmuş oldum.
İyi ki iyi ki geldim diyor musun?
Evet et de yedin.
Köfte yedim. Et pek tercih etmiyorum.
İyi ki geldim diyor musun?
İki tane iki parçacık yedi. Çok güzel bir gündü.
İyi ki geldim diyor musun?
Değişiklik oldu.
Değişiklik oldu mu?
Daha da böyle değişiklik yapmamız
<laughs>
İyi ki geldim diyor
lazım.
Evet.
musun?
Hep evde otur otur.
Bir de kendimi çekeyim mi?
Çek.
Her yer kapalı.
Evet, güzel bir günden hepinize
Sıcak az çok çektim.
Ya sıcak da işteyse koca gölet gibi şey var, havuz gibi şöyle koca koca.
iyi akşamlar diliyoruz. Hepinize iyi bayramlar.
Balık çiftliği var, onlara bakarsın.
Bir dahaki bayramda görüşmek üzere.
Baba ben artık internetten bir şeyler satacağım.
Bir dahaki bayramda görüşmek üzere.
Gün yüzü var, gün yüzüne gidebilirsin.
Hediyelik şeyler yap.
Hadi.